Kırk sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul. Kendi adamlarımı kendim s**erim.
Bu ne oğlum? Buranın hali ne Emre?
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor.
Bro! Bu kutular burada olmayacak demedim mi ben?
Bağırma lan milletin içinde!
Aynen. üç tane minimum magnum, magnumum var rahat.
Bir tanesi C S G O'da oyun arasında.
Ananı babanı ters sikerim.
C S koçluk işleri bittiğinde bir el C S G O giriyorum çok geç olmazsa.
Oyun beklerken <laughs> koş.
C S G O'ya başlarken.
Amına kodumun çocuğu!
Ee, onun haricinde
<laughs> İçinde başka bir şey yok mu?
etek ne kanka bu?
Bakayım. Niye oğlum, cheddar var işte.
Allah kahretmesin be kardeşim.
Bozar mı?
Bozar bence, öyle yemez.
Bozmaz lan.
Bir sudan geçirseydi ya.
Bir şey olmaz ama.
Yiyeceğim mi öyle?
Ha.
Amına koyayım.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim hayat. Ne var ki bu hayat?
Evet, göğüs çalışmaya karar verdik. Göğüs antrenmanı yapacağım. Bölgesele geçtik biliyorsunuz. Bölgeselde racon kasın. Ee, Güray abi şey dedi. Çok fazla da depoları tekrardan boşaltma dedi. Yani o yüzden kol çalışmayacağım.
Hi, Pete. There's a phone call for you.
Birazcık, birazcık da Ankara'ya saklayalım.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir like'ı çok görmeyin. Dilenci değilim.
Amına koyayım.